Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mustafa, yanımda Sertaç var. Bugün çok güzel bir yoldaş maçı. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı. Kanka bombayı kuruyorum.
yedi H P'yim bak. Öl artık. Ölmüyor. Ananı.
Şimdi kaç?
Öl artık. Ölmüyor.
Created with free version for non-commercial use.
Kör oldum ya. Arkanda da gelecek ha. Nice. Eko kalak. Bir tane deagle çekeceğim o kadar.
Kesin takıl kafanı göre.
Al sen şu bombayı. Kendine git yiyecek al.
İki tane peşini çekelim.
Ben alttan rushlayacağım.
Falan yani.
Düştü.
Nice.
Aa, diğerine de vurdum. elli vurdum. Alırsın. Dışarıda. Gösterme kanka. Pikleme.
Bir tarafı gösterme, ne gerek var ki?
Zaten low H P. Bir tane vursan ölüyor.
Ha.
Evet evet.
Topunu sıkıyorum.
elli vurdum. Topuğuna sıkma oğlum. Yine vücuda sık. Vücuda, kafaya sıkmaya uğraşma. Ne yapıyorsun oğlum, çok acıktın. Şu aynen oradan gelecek.
Ses al, ses al. Tamam.
Lan tek tek sık ha. Kanka manyak, tek tek sık.
Ben tek sevmiyorum.
Silahını al, silahını. Silahını al. Tamam.
Ben, ben tek sevmiyorum.
Hadi hadi. Oh. Tamam sen onunla oyna bir el. Eko kalak. Sen onunla oyna. Onunla oyna. Ben de bir A W P çekeyim. Rushlama ha.
Rajda mıyım?
Ne yaptın Zero lan? Adam görmedim.
Ama ikisi de üstüme rastladı.
Free version for non-commercial use.
İğrenç silah ya.
İyisin iyi. Sen mi vurdun?
Evet. <laughs>
Hırsız. Gel buraya, gel buraya.
An. Parayı boşa harcamayak da. Şimdi bunlar bizi alır filan. Sıkıntı çıkar.
Bende var evet.
Lan nereden yedim? Ben buradan daha çıkmam.
Mal lan bu adam. Evet.
Nice su.
Ben seni crosshair'ini aldım bu arada.
Benim cross iyi kanka ben. Ya bu benim zaten yan hesap. Kör oldum ya. Dur dur onu alacağım. Ya şerefsiz.
Kaç vurdun lan? Ben vurmuşum ben.
Ben kaç vurmuşum biliyor musun? Ee, iki yüz dört hit yazıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ha yok, kırk, kırk vurmuşum, altmış vurmuşsun muhtemelen. Yani daha fazla da vurmuş olabilirsin tabii.
Doğru.
Bir tane Zeus alayım.
Bomba yok.
Zeus'la vurmaya çalışacağım.
Zevk.
Ana öldüm lan. Dışarıda kanka bir tanesi. Geldi yakın. Nice. Gösterme. Oynuyorsun bu oyunu ha. A K daha iyi oğlum. A K daha iyi. A K daha iyi.
Sakin.
Bakalım bize bir A K alalım. A K show.
Hiç, öl hiç ölmedim lan.
Ben de üç kere ölmüşüm. zero.
Bombayı bombayı bana at. Ben smoke'layıp hiç bombayı koydum.
dokuz H P kaldım, öldüm ya Allah'ım ya. Alırsın lan. A W P'si var ama. Pikleme sakın.
Aa sıkıştı oraya.
Smoke sıkıştı lan.
Oğlum çıkma çıkma, A W P'si var.
Ses geldi.
Buradan sağından gelecek. Çıkma çıkma. Son ev zaten. Tamam çık git, çözerse gelirsin. A W P'si var zaten. A K almış. Hadi oğlum. Ya <laughs> vuruyordun lan.
Ah be.
<laughs> Olsun. Biraz şu volümü volümü kısayım da sesin tam gelsin.
Pardon ya.
Created with free version for non-commercial use.
Adamlar ayıp oldu lan.
Oğlum orada bıçağı nasıl atamadın ya Zero?
Kanka mal gibi adam vuramamışlar.
Deagle Show. Düştü.
Oy tek attım.
G G S. Hemen bir maç daha atalım. Geliyoruz. Evet geldik arkadaşlar.
Bir dokuz, bir dokuz sıfırımız yok mu ya tekrar?
<laughs> dokuz sıfır var mısın? Sen al şu bombayı. Git teröristlik yap bakalım. İzle bakalım one tap.
Tersi.
Tık. Nerede?
kırk beş vurdum.
Okey. Oh man.
Oy. Fişek fişek.
Aynen hack açtım kanka. Videoda izlersin hack. Hack'i.
Fişek dedim lan.
Ha <laughs> fişek mi dedin? Oğlum hack açtım sandım.
<laughs> Manyak.
Hack de hack dedin sen. Bu arada ikisi de one tap'te ha.
Created with free version for non-commercial use.
Yemin ederim.
Vallahi mı?
Allah. Oğlum bize low mu geliyor yoksa? Ya ne bileyim. Karşı takımdakiler.
Soldayım yine. Vay. Bu da bende. Yapan görevi yalnız.
Sen kayıt alsaydın sen öldürdün.
Oh. Onu sandım. Kim
Abi no. Go.
Kimi alamadım.
Sağ taraf benim. Sen soldan gideceksin yine. Helal Zero. Yaptım şovunu. Nerede lan bu adam? Oo Zero.
Burada kanka.
Yine yaptın şovunu.
Oğlum ister misin abi?
Yok kanka yok sevmem. Keleş daha iyi.
Sağ sağ.
Zero olan.
Kütüphane.
Tamam.
It is the free version for non-commercial.
Ya niye yaktın oğlum burayı?
Ama adam buradaydı.
Bekle alacağım onu. Dur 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 girme. Dur oğlum. Ya Zero ben kayıttayım.
Eee eee.
Tam bayağı iyisin ha. Şu an kendini kanıtladın bize kanka.
<laughs>
Lan yanlışlıkla gittim. En kötü bombadan aldım. Neyse. Şunu senin tarafa atayım da.
Yazıcı mı?
Yok, yanıltıcı bomba var ya, onu aldım. Şimdi hemen yanıltalım. Adamlar nerede oğlum? Aa, kör oldum. Alırsın Must. İzliyoruz. Arkan
Yok lan önde.
A W P'si var galiba. Ses geldi.
Sesi sağ.
Ya sen botsun ha.
Aa, doksan dört ne?
doksan dört mü? Oğlum bu pompalıyı nasıl doksan dört oğlum?
Uzaktan sıktım ya. El vermememiz lazım onlar.
Baskın yedik. <laughs> Diğeri nerede?
Kaçtı.
Kütüphanede mi? Ya of. Çok low'lar. Ben gidiyorum ya motosiklete binip.
<laughs> O çok güzel ya.
Öyle bir şey olsa var ya. Oyunun boku çıkar. <laughs> Oğlum keleş niye attın yere?
Param çok fazlaydı o yüzden.
<laughs> Ne alaka oğlum? Atma bir şey buraya, dur.
Zekat verdim. Ramazan'dayız ya.
Gördüm seni. Buradaydın galiba. on iki H P kaldık ha.
Ayıp oluyor adama.
Ah.
El vermeyecektik ya.
Bir el verdik, o da kimin yüzündendi? Hiç aklıma gelmedi.
Benim.
Kimin, senin miydi? Noobsun o yüzden. Lan ne oluyor?
Pompalı olmuş.
Oo, oo, yetmiş vurdum. altmış vurdum pardon. Alırsın. Low H P zaten sende.
Kör oldu. Ay.
Oy.
<laughs> Helal oğlum ha.
Yaşar. Şey.
Nice Uğur. Ne diyor acaba var ya, çok merak ediyorum. Kopyalayacağım hatta, dur. Aga bir yazma.
Rap mi açıyor lan? Ne yapıyor bu?
Yazma. Ha, kopyaladım. Ne yapıyor lan harbi?
Ben sağ ben.
İzle. El nedir, nasıl alınır?
One tap denedim de olmadı. yetmiş iki vurdum.
Aa! Hiç vuramamışım lan. Diğerine
Kanka ben one tap denemiştim. Alırdık çok rahat.
yine bir Deagle Show yapalım bakalım.
Benim hatam yine yani. Benim hatam
Bir şey olmaz oğlum ya. Bak ya. Tamam, hiç pikleme benim gibi. Göster çık bakayım.
biraz.
Hemen ama. Neydi onun amacı? Onun amacı neydi?
Kanka bıçak atmaya çalışacaktım. doksan altı ne ya?
doksan altı. Oğlum pompalıyla uzaktan vuramazsın öyle. Do- doksan vurur bırakır pompalı.
Negev aldım. Zayıf bunlar çok ezik ya, biraz şey yapalım.
Bana bir deagle atsana.
O yüzden sağ oraya bana sağ.
Param varsa. Tamam git oradan. Sağdan gelecekler muhtemelen. Yaktılar burayı. Evet sağdan geldiler. Öldün sen de. Helal lan Zero.
Açmış kanka burada.
Nerede?
Eksi elli.
Ne, solda mı?
Base base sol.
Abi nasıl al... <sighs> Neyse neyse ya.
Oy, neyse iyi avantaj var yeter.
T olunca biraz şey oluyor. Bak yine bir şey yazdı ama ben bunu kopyalayayım, tekrar yazacağım. Soldan geliyor galiba. Flash yedi sol. Bir tane yedi. Diğeri nerede?
Beyze kaçtı Beyze. Çıksın bekle. Sen oradan Diye inandı ya. Bir alacağını, alacağına inandı bir.
Aa, diğer hesapta kalmış. Bak şimdi chat'e bak. <laughs> Ben de bir şey yazdım.
Evet tamam.
Dur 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 dur. Kobe dedim, olmadı. Zero yine çaldın ama. G G.
Kanka bir şey diyeyim mi? Beni izliyor bu. Açmış.
Evet, kapanışı yap istersen Mustafa.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyoruz.
Diğer videoda <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Ve